Ve değerli izleyenler dönelim. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş'a günaydın. Mutlu sabahlar ve de mutlu haftalar diyelim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi haftalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Buyurun.
İsterseniz hemen Amerika ile başlayalım. Geçen hafta tarım dışı istihdam verisi. Öncesinde ADP, özel sektör ve açık iş verileri de gelmişti. Açık iş ilanları verileri de gelmişti. Tarım dışı istihdam verisi Mayıs'taki artış revize edilince aşağıya doğru piyasalarda bir miktar Fed'in elinin rahatlayacağı beklentisi oluşmuş gibi görünüyor. Bu hafta yine tüketici TÜFE açıklanacak, enflasyon açıklanacak Amerika'da. Jerome Powell'ın konuşmaları var. Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz politikasına ilişkin beklentiler bütün dünyada piyasalarda etkili olmaya devam ediyor herhalde. Siz nasıl değerlendirdiniz verileri ve bu haftaya ilişkin Powell'ın konuşmasından bir mesaj bekler misiniz?
Evet, yani geçen hafta 1,5 gün Amerikan piyasaları kapalı olmasına rağmen özellikle çarşamba ve cuma günü gelen veriler ki çarşamba günkü veriler biraz da ekonominin öncü göstergeleri olarak kabul edeceğimiz türdendi ki burada piyasa da net bir şekilde aslında ekonomideki yavaşlamanın sinyallerini gördüğünü düşünüyorum. Çünkü cuma günkü tarım dışı istihdam verisi öncesinde de hem tahvil faizlerinde geri çekilme hem de aslına baktığınızda dolarda neredeyse tüm haftaya varan bir değer kaybı küresel piyasalarda yaşanıyordu. Ama Cuma günü Amerika'nın elinde kalan belki de nadir verilerden biri tarım dışı istihdam verisi ki beklentilere çok yakın gerçekleşmesine rağmen bir veri seti olarak baktığımızda işsizliğin ilk defa %4'ün üzerine çıktığını görüyoruz ve saatlik kazançlar ki bu da yine Fed Başkanı Powell'ın zaman zaman söylemleri arasında istihdam piyasası vurgusu olduğu için kazançlar kısmı da enflasyon tarafında önemli oluyordu. Burada da bir yavaşlamaya gittiğini görüyoruz ve piyasa artık belki Temmuz, yani bu ayın sonundaki toplantıda değil ama özellikle Eylül ve Aralık'ta %70'in üstünde birer 250'şer baz puan diyelim, yani toplamda iki toplantıda da faiz indirimini fiyatlamaya başladı. Tabii bu parite altın, borsalar üzerinde de pozitif bir etki yarattığını düşünüyorum. Ama zaten nihai sonuç itibariyle belli bir zaman sonra ekonomide bir soğuma etkisini bu yüksek faizlerin göstermesi bekleniyordu. Sanki geçen hafta biraz bunu teyit eden nitelikte gibi duruyor. Bu haftaki toplantıda tabii Powell'ın Temsilciler Meclisi, Senato buralardaki açıklamaları veya yapacağı soru cevap kısmındaki açıklama ve beklentileri önemli olacaktır. Tahmin ediyorum toplantı öncesinde, yani Temmuz sonu toplantısı öncesinde ekonomideki yavaşlamanın hissedilmeye başlandığını, istihdamdaki kısmen bozulma eğiliminin de geçen hafta gelen veriler sonrasında oluşmaya başladığını söyleyebilir. Bu da bir faiz indirimi için sinyal niteliği taşır ama piyasa bunun fiyatlamasını geçtiğimiz hafta yaptığı için Büyük ihtimalle biraz daha nötr karşılanır ve özellikle ay sonundaki toplantı beklenir diye tahmin ediyorum. Ama artık Amerika içinde bir faiz indirimi patikasına veya beklentisine çok net bir şekilde girdiğini de söyleyebiliriz.
Peki Yücel Bey, Fransa'daki seçimler sonrasında hani ilk turda, hatta Avrupa Parlamentosu seçimlerine kadar geriye sarabiliriz aşırı sağın yükselişi. İlk turda aşırı sağın yine önde tamamlaması, ikinci turda sol ittifak istediğini almış gibi görünüyor. Emmanuel Macron en azından istediğini almış gibi görünüyor. Bu da piyasalarda en azından euro dolar paritesinde euronun bir miktar gerilemesine sebep olmuş gibi görünüyor. Önümüzdeki dönem için acaba euro dolar paritesi açısından, çünkü özellikle İlk tur seçimlerden sonra Euro'nun birin de altına gerileyebileceği tespitleri yapılıyordu. Tahminleri yapılıyordu, tespit değil. Tahminleri yapılıyordu. Sizin projeksiyonunuz nedir acaba önümüzdeki dönem için?
Yani ben hemen komşusu diyebileceğimiz artık tabii İngiltere'deki seçimler biraz acaba farklı sonuçlara götürebilir mi siyasi tarafta Avrupa'yı diye düşündürebilir. Bunun da tabii ki para birimi üzerine etkisi de olabilirdi ama mevcut, yani şu anki geldiğimiz pazartesi günü itibariyle haftaya başladığımızda siyasi olarak hep bir soğukkanlı olma durumu oluyor Avrupa'da. Ben bunun önümüzdeki dönemde de bir şekilde gerek koalisyon üzerinden gerek belki seçim sonuçlarını değerlendirip hani çeşitli anlaşmalar üzerinden çok siyasi sıkıntıya yol açabilecek bir sonuca doğru götürmeyeceğini düşünüyorum ki keza iki türlü seçimde de Fransa'da biraz da o bahsettiğiniz riskin en azından bir kısmının azaldığı görüşü hakim, yani sağ partiler üzerinden. Parite veya doların karşısındaki tüm ürünlere baktığımızda, yani bunu hem altın hem sterlin hem de euro üzerinden değerlendirebiliriz. Sanki Fed'in faiz indirimlerine başlayabileceği ve bunun çok yaklaşmasının etkisini biz yıl sonuna kadar görebiliriz. Her ne kadar Avrupa'da iki faiz indirimi daha bekleniyor olsa da sanki Amerika'nın alacağı karar daha para birimleri üzerinde etkili olacak gibi. Dolayısıyla paritede hani yıl sonuna kadar 1.10'lu seviyeler altında belki tekrar 2500 dolarların üzerine geçecek bir ons altın fiyatlaması ve diğer para birimleri, hatta petrol üzerinde bile zayıf doların etkisi görülebilir. Dolayısıyla bir süreci biz yılın ikinci yarısında daha zayıf bir küresel piyasalardaki Amerikan doları algısıyla yaşayacağımız için bu siyasi gelişmeler zaman zaman parite üzerinde hani kısmen böyle negatif etki özellikle euro tarafının değer kaybetmesiyle oluşturabilir. Ama biz gelen trendin hani 1.07, 1.07.50'lerin altına gelinmediği ve kalınmadığı sürece tamamen dolar bazlı olarak yukarı doğru sınırlı da olsa devam edebileceğini düşünüyoruz.
Yücel Bey, altın fiyatlarına kısmen de olsa değindiniz. Mevcut konjonktürde Amerika'yı konuştuk, Avrupa'yı konuştuk. Altın fiyatları bu sabah iki gündür bir hareket gerçekleştirdi şeyden itibaren, tarım dışı istihdam verisinden itibaren. Orada da yukarıda Amerikan faiz politikası, aşağıda da jeopolitik riskler 2300 civarına yatay bir seyir. Çok fazla yukarıya gidemeyen, çok da fazla aşağı gelmeyen bir altın fiyatı görüyoruz önümüzdeki dönem için. Bu bahsettiğiniz çerçevede bir 2500 acaba mı diye söylediğiniz oralar olabilir mi diye şöyle biraz daha spesifik bakacak olursak eğer önümüzdeki yaz ayları adına bir sert bir hareket bekler misiniz altın fiyatlarında en azından yukarı doğru?
Yani şöyle söyleyeyim, ons altında bizim hala yıl sonu aslında 2700-2800 dolar beklentimiz var. Yani bunu yıl başından itibaren söylüyoruz. Ama aslında 3 başlığımız var. Bir, faiz indirimleri ki bunun çok yaklaştığını biraz önce söyledik. İkincisi bahsettiğiniz gibi jeopolitik risklerin zaman zaman çözülme veya beraber bir anlaşma üzerine de gitme durumu olabilir. Tabii ki bu ons altını negatif etkileyebilir. Ama yeni risklerin de oluşması için hala küresel piyasalarda belli potansiyeller olduğunu düşünüyoruz. Bunun yanı sıra Kasım'ın hemen başında Amerika'da olacak seçimler, işte adayların kısmen netleşmesi ve adaylar üzerinden ülkenin politikasının belli stratejilere doğru gitmesinin ki bunun da altın üzerinde o belirsizliğin yaratacağı bir talebe görebiliriz. Hatta bir dördüncü başlığı da aslında Ekim-Şubat ayları hep ons altın için bir enteresan bir şekilde mevsimsellik içeriyor ve burada son 10 yılda neredeyse 7-8 kez biz o yükselişi beraber görmüşüz. Dolayısıyla 6 aylık bir periyotta neredeyse tüm göstergeler yeni bir değişim olmazsa ons altında yukarı doğru bir fiyatlamayı bize gösteriyor. Tabii ki teknik olarak takip etmek gerekiyor. Örnek veriyorum işte 2200 dolarlar çok aşağılarda gibi gözükse de aslında buraları aşağı kırmadığı sürece hep bu yükseliş bekleyecek. Dolayısıyla bunun gram altına da ons altın bazlı bir etkisi olabilir. Orada da fiyat yükselişleri görebiliriz. Her ne kadar kur tarafında belli bir yatay fiyatlama 2-3 aydır devam etse ve yıl sonuna kadar benzer bir şekilde diyelim sınırlı bir yükselişte devam etmesini beklesek de ons altının hem dolar bazlı olarak hem de TL bazlı gram altında fiyatlamayı 3000 dolarlara doğru, kendisini de 2700-2800 dolarlara doğru çekmesi çok muhtemel gözüküyor. Dolayısıyla biz bir süre daha yılbaşında olduğu gibi %30'a yakın bir altın potansiyeli, yani en azından portföylerde %30 civarında bir altınla devam etmenin daha potansiyel olduğunu düşündüğümü söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Haber arasına gitmeden bir soru daha Yücel Bey. Geride bıraktığımız günlerde Amerika'da hisse senedi piyasalarında rekor üstüne rekorlar yaşandı. Kaçtan kapandı? S&P 500 5567 puan. Nasdaq Bileşik 18.352 puan. Hani bir ara acaba bir düzeltme mi olacak, şu mu olacak, bu mu olacak denirken hiç arkasına bakmadan devam ediyor gibi görünüyor hisse senedi piyasaları. Oradaki özellikle muhteşem yedili artık muhteşem üçlüye indiğinden bahsediliyor. Yedilinin bir miktar azaldığı ve muhteşem üçlüye indiğinden bahsediliyor. Orada onların ulaştığı büyüklük ise olası bir satış dalgasının çok daha sert bütün dünyada yaşanabileceği tahminlerini de beraberinde getiriyor. Sizin acaba önümüzdeki dönem için küresel piyasalar, Amerikan borsaları için beklentiniz? Çünkü uzun bir zamandır yanlış hatırlamıyorsam eğer 1,5 yıldan uzun bir süre %2'nin üzerinde bir günlük düzeltme de yapılmadı hala.
Evet. Ya burada en büyük risk Amerikan seçimleri olabilir. Yurt dışı, özellikle Amerikan borsaları için ve küresel piyasalara bunun yansıması için. Yani buradaki süreçte zaman zaman gelen haber akışlarında piyasa düzeltmeleri görebiliriz. Ama şimdi biraz önce yine konuştuk, yani bir faiz indirim süreci Amerika'daki Avrupa'da başlayan ve bunun da aslında Amerika'daki borsaların biraz bizim borsamıza da benzerliği var. O da nedir? Belli hisselerle yükseliyor. Belki biz enflasyon, işte uygulanan politika üzerinden gidiyoruz. Onlar daha, ama nihai baktığımızda yıl sonuna kadar eğer bizde de düzeltmeler sonrası belli bir para girişi olacaksa bunun genele yayılmasını ve belli hisselerin dışında da alımlarla işte endeksin 13.000 seviyelerine doğru gitmesini konuşabiliriz. Dolayısıyla Amerika'da da teknoloji hisselerine gelen veya gelebilecek satışların ben diğer sektörlerle, ki bu faiz indirimleriyle birlikte, yani işte emlak gibi, sanayi gibi buralarla karşılanacağını ve en azından faiz indirimlerinde belli bir marjla şu anki zirve seviyelerinin üzerine endekste ekleme yapacağını düşünüyorum. Eğer seçimleri de kazası belası atlatırlarsa bir yıl sonu rallisini yine bu senede görmek hem yurt dışı için hem de buna bağlı olarak bizim içeride de kendi uyguladığımız politikalarla birlikte burada da bir bozulma olmadan daha iyimser bir döneme girebiliriz. Dolayısıyla bu seçim atmosferini ve buradaki sonuçları ve bunun yaratabileceği etkiyi doğru bir şekilde analiz eden herhalde en iyi seçimi yaparak daha yüksek bir potansiyelde getiri sağlamaya çalışabilir. Ama şimdilik herhangi bir bozulma veya böyle bir riskin fiyatlamasını da dışarıda da içeride de görmediğimizi söyleyebilirim.